Japonya'da duyduğunuz basit bir hoş geldinizin arkasında ne kadar derin bir felsefe yattığını hiç düşündünüz mü? İşte bugün Japon kültürünün tam kalbine iniyoruz ve Omotenaşi'yi konuşuyoruz. Bu, bildiğimiz misafirperverlikten çok daha fazlası, adeta bütün bir toplumu ayakta tutan bir sözleşme. Gelin bu inanılmaz saygı sanatının ardındaki sırları birlikte keşfedelim. Japonya'da bir dükkanın kapısından içeri adım attığınız anda işte bunu duyarsınız. Ama bu öyle sıradan bir karşılama değil. Yüksek sesle bütün çalışanların aynı anda adeta bir koro gibi söylediği bu nida aslında çok daha büyük bir ritüelin sadece bize görünen yüzü. Peki bu kadar etkileyici ve senkronize bir selamlama nasıl mümkün oluyor? Tabii ki tesadüfen değil. Her şey dükkanın kapıları müşterilere açılmadan çok daha önce başlayan, son derece disiplinli bir hazırlık sürecinin bir sonucu. Gün Chorei adı verilen sabah toplantısıyla başlıyor. Bütün personel sıraya giriyor, o gün müşteriyi karşılayacakları ses tonunu bulmak için defalarca prova yapıyor ve hatta mükemmel eğilme açısını yani ojiki'yi tutturmak için pratik yapıyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Eğilmenin derecesi bile hesaplanıyor. Bu başlı başına bir sanat. Ama bu ritüel sadece fiziksel hareketlerden ibaret değil. Asıl olay zihinsel bir dönüşüm. Çalışanlar o an kendi kişisel dertlerini, kimliklerini bir kenara bırakıp tamamen hizmet eden ev sahibi rolüne bürünüyorlar. Bu zihniyet de müşteri bir angarya değil, aksine dükkana lütfetmiş bir onur kaynağı olarak görülüyor. Peki tüm bu detaylı ritüellerin arkasındaki itici güç ne? İşte şimdi Omotenashi felsefesinin tam kalbine, özüne iniyoruz. Omotenaşi'nin tanımı aslında tam olarak bu. Kelimelere dökülmeyen, tamamen kalpten gelen bir hizmet anlayışı. Burada bir karşılık beklentisi yok. Sadece saf bir samimiyet ve en önemlisi karşınızdaki kişinin ihtiyacını o daha söylemeden hissedip ona göre davranma çabası var. Analize ettiğimiz kaynakta anlatılan bir dil okulu anısı bu sorunun cevabını çok güzel veriyor. Öğretmen sınıfa soruyor, neden bu selamlamalar bu kadar önemli sizce? Cevap, basit bir nezaketten çok daha derinlerde yatıyor. Cevap, va kelimesinde gizli. Yani grup uyumu. O yüksek sesle söylenen irasshaimase aslında sadece hoş geldiniz demek değil. Çok daha derin bir anlamı var. Senin buradaki varlığını görüyorum, kabul ediyorum ve onurlandırıyorum. Bu, toplumsal sözleşmeyi her gün, her bir etkileşimde yeniden imzalayan bir eylem adeta. Şimdi bu felsefeyi daha da iyi anlamak için Batı ve Japon kültürleri arasındaki çok temel bir zihniyet farkına odaklanalım. Bu karşılaştırma sanırım her şeyi çok daha net bir hale getirecek. Japonca'da çok meşhur bir deyiş vardır. Okyakusama wa kamisama desu. Anlamı ise gerçekten şaşırtıcı. Müşteri bir tanrıdır. Dikkat edin, kral değil, tanrı.
Bakın, batıdaki müşteri kraldır anlayışı tamamen ekonomik güce dayanır. Krala neden itaat edersiniz? Çünkü gücü ve parası vardır. Bu tamamen ticari bir ilişkidir. Ama müşteri tanrıdır demek bambaşka bir şey. Bir tanrıya para için hizmet etmezsiniz. Ona kutsal olduğu, size bir lütufta bulunduğu ve saygıyı özünde hak ettiği için hürmet edersiniz. Aradaki fark işte bu kadar derin. Dil okulu öğretmeninin bu sözü aslında her şeyin özetliyor. Bu inancın temeli para veya ticaret değil, tamamen ruhani ve köklü bir saygı anlayışı. Ve bu tanrı konsepti günlük hayattaki en basit eylemlere bile yansıyor. Mesela bir kasiyerin size para üstünü iki eliyle hafifçe eğilerek uzatması. Bu basit bir para alışverişi değil. Bu adeta kutsal bir sunum, bir tören. Hizmet bir anda bir seremoniye dönüşüyor. Peki tamam, bütün bunları anladık. Japonya'ya özgü harika bir felsefe ama bizim için, yani bu kültürün dışında yaşayan bizler için ne anlam ifade ediyor? Buradan çıkarabileceğimiz evrensel bir ders var mı? Kesinlikle var. Almamız gereken en büyük ders belki de şu. Saygı sadece bir lütfen veya teşekkür ederim demekten ibaret değil. Saygı, toplumun çimentosu. İnsanlar arasındaki güveni inşa eden, gerilimi azaltan ve her şeyin daha pürüzsüz işlemesini sağlayan temel bir yapı taşı. Bu felsefe, gerçek eğitimli ya da gelişmiş olmanın ne demek olduğunu da bize sorgulatıyor. Belki de bir insanın seviyesi, sahip olduğu diplomalarla değil, bir restoranta garsona, bir markette kasiyere nasıl davrandığıyla ölçülüyordur. Ne dersiniz? Ve şunu anlamak çok ama çok önemli. Bu seviyede bir saygı göstermek, saygıyı gösteren kişiyi asla alçaltmaz. Tam tersine bu eylem hem saygı görenin hem de saygıyı gösterenin onurunu aynı anda yüceltir. Herkesin itibarını koruyan karşılıklı bir kalkan gibidir. Ve son olarak sizi bu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Bir anlığına düşünün. Gün içinde yolda karşılaştığımız, alışveriş yaptığımız, hizmet aldığımız her bir insana sanki o gün evimize gelmiş en değerli, en kutsal misafirimizmiş gibi davransaydık, dünyamız nasıl bir yer olurdu? Bu yaklaşım önce kendi hayatımızı, sonra da bütün toplumu nasıl değiştirirdi?